Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a Hudhud geldi. Dedi ki ben öyle bir yerden geliyorum ki Sebe halkının yanından geliyorum ve de onlar Allah'ı bırakmışlar, güneşe ibadet ediyorlar. Güneşe tapıyorlar. Ve onların da başlarında bir tane kraliçe var ki o da Belkıs'tır diye. Hazreti Süleyman Aleyhisselam Belkıs'a bir tane mektup gönderdi. Ki Kur'an-ı Kerim'de Neml suresindedir ki Neml suresinde iki tane Bismillahirrahmanirrahim vardır. Ki birisi de Hazreti Süleyman'ın Belkıs'a yazmış olduğu mektubun başındadır. Süleyman Belkıs'ı Hakk'a davet eder. Mektup Belkıs'a ulaştıktan sonra Belkıs ki kendi başına bir melikedir, kraliçedir, bir devletin başındadır. Bir devletin yönetimi onun elindedir. Kendi etrafındaki vezirlerine, etrafındakilere dedi ki ne yapalım? Dediler ki kraliçem biz güçlüyüz, ordumuz da güçlü. Emret Süleyman ve de ordusunu biz yerle bir edelim. Belkıs dedi ki yok dedi, bu iyi bir karar değil. İzin verin ben önce bir Süleyman'ı deneyeyim. Bakayım gerçek bir peygamber mi yoksa amacı sadece güç ve kudret mi? Belkıs onların eğer sözünü dinlemiş olsaydı büyük bir savaş olacaktı Hazreti Süleyman ile kendi ordusu arasında. Ama önce dedi ki izin verin ben kendi bildiğimi yapayım, bakalım ki neticesinde ne olmakta. Epeyce bir hediye hazırladı. Altın, gümüş, güzel eşyalar. Bunları gönderdi Hazreti Süleyman'a. Etrafındakilere de dedi ki eğer ki Süleyman bu gönderdiğim bu güzel hediyeleri kabul edecek olursa o dünya malına düşkün bir insandır ki onunla savaşmamız gerekiyor. Ama eğer, eğer ki hediyeleri geriye gönderecek olursa bu bir peygamberdir. Bizim de vazifemiz onun hükümetinin içerisinde olmaktır. Ki tabii ki Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a hediye gönderilir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam o hediyeleri geri çevirir. Belkıs Hazreti Süleyman'ın yanına gelmeye niyet eder ki o meşhur olay vardır. İşte cin der ki yerinizden kalkıncaya kadar ben Belkıs'ın tahtını getireceğim. Yanında kitap ilmi olan kişi de der ki göz açıp kapayıncaya kadar Belkıs'ın tahtını size getireceğim. Belkıs da orada tabii ki adamlarıyla Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın hediyeleri geri getirdiğini görünce der ki bizim vazifemiz gidip Süleyman'a teslim olmaktır. Ve de o şekilde hareket eder. Hazreti Süleyman'ın yanına geldiğinde Belkıs kendi tahtını Hazreti Süleyman'ın yanında kendisinden önce görür. Ve orada iman eder ve de Hazreti Süleyman'a der ki ben sana karşı gelmekle kendi nefsime zulmettim ve de orada bir barış imzalanır. Belkıs'ın kendisi de hakkı gördüğü anda iman etti. Bu vesileyle birçok insanın öldürülmesinin önünü almış oldu.
İnsan vazifesi neyse hakkı gördüğünde ona uymaktır. Hakkı gördüğünde ona riayet etmektir. Onu yerine getirmektir. Ve bu da insanlık tarihidir ve de insanın hayatıdır ya. Kimin başına ne zaman ne geleceği belli olmaz. Yani senin kendine de öyle bir fırsat gelir ki bir hakkı icra etmek durumunda olabilirsin. Yani bu anlatılan kıssalar, olaylar, hikayeler, Kur'an'daki olaylar ve de hikayeler ne içindir? Biz kendimize bir pay çıkaralım diye, bir örnek çıkaralım diye, bir ders çıkaralım diye ve kendi hayatımızda karşılaştığımız noktalarda kendimiz de kendi vazifemize doğru bir şekilde riayet edelim, uyalım diye.